Herkese merhabalar. Kariyer hikayelerinde yeni ve biraz daha farklı bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuz Premier Lig'de şu an iki bin yirmi dört yılındalar ama üç kişi ortak oynuyorlar. Chelsea, Manchester United ve Tottenham'ın başında üç Türk hoca var ve geçirdikleri sezonlarda neler yapmışlar bunlara göz atacağız. Kariyeri bize Meriç Taşvur gönderdi. Sevgili Meriç, çok teşekkür ederim. Gerçi göndermedi, ben istedim hani. Yok mu şöyle güzel bir kariyerin? Ee, sağ olsun o da beni kırmadı, gönderdi. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum buradan. Ee, Chelsea'nin başında burada lider. Ben de böyle bir umutla bakmıştım ama ne yazık ki bu süreçte hiç şampiyon olamamış Chelsea. Öncelikli olarak Premier Lig'deki şampiyonlara bakalım. Premier Lig geçmiş şampiyonlar dedik. üç sene üst üste Liverpool şampiyon olmuş. Burada e, Klopp hiç kimseye şampiyonluğu vermemiş. Chelsea aslında hep üçteymiş. Daha sonra iki sene üst üste Manchester United şampiyon olmuş. Tottenham'ın bir ikinciliği var ama şurada bir de üçüncülüğü var. Şöyle geçmiş yıllara bir göz atalım. Daha sonra e, Meriç'in de bize gönderdiği birkaç e, yazı var. Onlardan bahsedeceğim size. Hani sezonlarla alakalı. İlk sezonda ne olmuş? Liverpool doksan üç, City doksan, Chelsea seksen, United yetmiş ve Tottenham elli dokuz puanla e, ilk yedide yerini almış. Liverpool, City, Chelsea değişmemiş. Tottenham dördüncülüğe yükselmiş. Manchester United burada yedinci olmuş. Bir sonraki sezon ne olmuş? Liverpool, United, City, Chelsea dördüncü. Tottenham beşinci. Burada bir United atağı var aslında. beş puan fark çok da kötü değil. Yani burada beş sıfırlık bir Chelsea mağlubiyeti. Belki onu kaybetmeseler ivmeyi kazanıp şampiyon olacaklar. Sonraki sezon ama United demiş ben geliyorum demiş yani adamlar. Sonraki sezon doksan puanla şampiyon olmuş. United City seksen sekiz. E, Tottenham'ın seksen dört puan topladığını görüyorum burada. Chelsea yetmiş bir puanla altıncı sırada. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda United tekrar şampiyon doksan üç puan, Tottenham doksan bir puan, Liverpool doksan puan, seksen dokuz puanla Chelsea dördüncü sırada. Mevcut sezonda Chelsea otuz iki puanla lider. United otuz bir puanla ikinci, Liverpool otuz puanla üçüncü, Tottenham yirmi dokuz puanla dördüncü ama puanlar zaten hep birbirine yakın ve bu sene biraz daha çekişmeli geçecek gibi gözüküyor. Menajer değişimlerine bakalım. Acaba kovulduktan sonra tekrar geri gelen olmuş mu? Solskjaer, Bertuğ gelmiş. Ee, Frank Lampard, Meriç. Burada başka ilgi çekici var mı? Tottenham'da da Onur Tamer gelmiş. Ee, çok değişiklik olmamış aslında ilk senenin sonunda, değil mi? Burada da değişiklikler var. Arsenal, Ancelotti, Valverde. Kötü sonuçlar. Ancelotti burada gitti, Valverde'yi getirmişler. Yani Valverde'yi getirip iyi sonuç beklemek de enteresan. Bilmiyorum, bir şey diyemeyeceğim. Ee, City burada geçici menajer gelmiş. Thomas Tuchel gelmiş. Pep Guardiola'yı göndermişler. Norwich'te var. Arsenal sürekli bir değişiklik. Yani Allah Allah. Allegri'yi getirmişler. O da sezon içerisinde yeni yönetim gelmiş. Allegri'yi göndermişler. Nisan'da gelip Haziran'da gönder. Nisan'da gelen hocayı Haziran'da gönderip yine Haziran ayı içerisinde Jose Mourinho'yu getirmişler. Çok enteresan değil mi? Ve bu son sezonda on ikinci hafta Conte kovulmuş. Ligdeki kötü performans. Chelsea'nin kadrosundan başlayalım. Taktik diyelim. Dizilişlere de bakarız. dört bir dört bir hızlı seçim diyelim. Kendi kafasına göre bir kadro atsın. Buralar biraz yavaş geliyor ama geliyor. Esposito var forvette. Sancho, Sterling, Oliver Batista Meyer mi bu? Arne Meyer'miş. Ne alaka diyecektim Oliver Batista. Arne Meyer. Arne Meyer iyi bir oyuncu görüyorsunuz. Reiner var. Santrafor, pardon forvet arkası. Ee, yani bu kaç paraya almışlar? Tek tek bakacağız onlara gerçi ama evet forvette de oynayabiliyor. Yalnız mükemmel bir adam. Fizik kalitesine bakar mısınız? Tam Premier Lig topçusu ve Declan Rice ön libero'da orta sahada kullanılabilecek İngiliz futbolunun yükselen değerlerinden Declan Rice de orta saha oyuncusu. Owen Wijndal, Wijndal, e, sol bek Hollandalı James James Hatfield mi? Yok, Reece James'miş. <laughs> Zaten James Hatfield artık emekli olmaya yaklaşmış birini söylemesi lazım sadece. Edson Alvarez e, stoperde Meksikalı ve Tomori var yanına. Donnarumma da kaleye gelmiş. Gollini var, Skriniar, Trincao, Ertal, Ertal, Regen, e, Amorim, Regen, Matteo Guendouzi var. Erling Haaland var. Haaland ne duruma gelmiş bakalım. Yuh, bitiricilik on dokuz olmuş. Üf. Yani tekniği on üç olduysa çok gelişmiştir Haaland. Bitiricilik on dokuz olmuş. Neyle beslediniz bu adamı? Merih var. Hakimi, Miranda, Camavinga var. Orta sahada yirmi iki yaşında. Yani kadrolara bakar mısınız ya? Harika. Ruben Neves, Osman Dembele de kadroya katılmış. Manchester United bakalım son iki senenin şampiyonu Bertu Hoca'yla nasıl bir dizilişi var ve oyuncular kimler? dört dört iki oynuyor. Mbappe var, Havertz, De Jong, Lemar, Tagliafico, Upamecano, De Ligt, Bissaka, Greenwood, Rashford. Yalnız Greenwood da geliştiği zaman çok deli oyuncu oluyor. Görüyorsunuz bitiriciliği falan, teknik özel yetenek tavan yapmış vaziyette. Bir de üstüne üstlük serbest vuruşları da çok iyi. Yani hiç ortada fol yok, yumurta yok. Duran toptan da yapıştırabilir. Ezekiel, Barco, e, Tuanzebe, Yamada, Regen bu kimmiş Yamada? Evet, Regen. Japon. E, Japon da bu şeye benziyor, Kütahyalı'ya benziyor, bu Egeli'ye benziyor ya. Burada kim var? Lautaro Martinez, Sanz da Regen. Yani Regen mi, domates tarlası mı belli değil. <laughs> Baksana hepsi kıpkırmızı. Ansu Fati gelmiş. Williams, Brandon Williams. Adnan Januzaj, Hannibal Mejbri. Kimden kiralık? Napoli'de kiralık. Burada da çok e, Alp Bozkurt, Bozkurt Güzel bir Türk oyuncu United bu. Kimden almışlar bakacağız bunlara. Elim gidiyor arada ama bakacağız hepsine. Ronaldo Kamara. Zaten Ronaldo Kamara büyük takım kariyerlerinde artık göreceğimiz bir oyuncu bence. Güzel bir kadro kurmuş ama sanki Chelsea'nin kadrosu bir adım daha şey geldi bana, bilmiyorum. Burada Fatih falan da var aslında. Güzel oyuncular da var. Ama niye böyle oldu bilmiyorum. Yani Chelsea'nin kadrosu biraz daha iyi gibi geldi bana. Peki Tottenham neler yapmış? Tottenham'ın taktiğine bakalım. dört bir dört bir ya da dört üç üç de deniliyor. Ee, burada şöyle ilk baktığım zaman Dybala'yı gördüm. Tonali var. Frimpong, Militao, Ayrton Lucas, Gravenberch. Orta sahada Gravenberch de iyi bir oyuncu olacak. Grim, Regen ve bu Grim. Evet, Jermaine Grim bayağı sağlam. Dybala ne durumda? Dybala teknik olarak tavan yapmış ama artık otuz bir yaşında. Stengs, adını söyleyemediğim, evet, İranlı. İran'dan böyle oyuncu çıkmış. Eder Militao, evet, güzel bir oyuncu. Hem sağ bek hem de stoperde kullanılabilecek bir oyuncu. Burada Frimpong sağ bek, Ayrton Lucas da, Ayrton Lucas sol bek. Bu da fena değil ama sanki biraz sol bek zayıf gibi geldi bana ama tabii sen daha iyisini bilirsin hocam, işine karışmak gibi olmasın. Tabii burada kimler var göreceğiz. Griezmann var. Anthony Griezmann, Tottenham'la sözleşmesi var. otuz üç yaşında. Troy Parrott var burada gördüğümüz santrafor. Genç ve can yakıcı bir santrafor. Joel var. Regen, Sergio Agüero, Paul Pogba. Hepsi gözleniyor. Herkes gözlem altına alınmış. Güzel bir stoper. Seviyorum Luis Felipe'yi. Lafont, Muric. Muric ne aleme gelmiş? Yani hava topları falan çok iyi. Birebirleri çok iyi ama tam anlamıyla net bir kaleci olmamış. İşte elle kontrol falan. Ortalama, bölge hakimiyeti, pozisyon alma, çeviklik, refleks, buna ortalama hatta düşük bile diyebiliriz. Oliver Skipp. O da fena değil. Yani fena değil İngiliz futbolcu. Yani İngilizlerde e, bir de o sıkıntı var. İngiliz futbolcu sıkıntısı. Naci Ünüvar'da evet, bitiricilik falan bayağı gelişmiş adamda, vizyon. Renan Lodi. Renan Lodi de sol bek. Evet, Renan Lodi'yi kullanıyordur muhtemelen sol bekte. Ve performans olarak yedi on dört diyor. yedi on altıda Ayrton Lucas. Kim izliyor? Paris Saint-Germain. Gönder gitsin. Tonali ama güzel bir transfer olmuş gerçekten. Bakalım burada Onur Tamer Tottenham'ın başında neler yapmış. Onur Tamer genel bakışta bir nokta yetmiş üç milyar euroluk oyuncu satmış, altmış dört oyuncu, yetmiş tane oyuncu almış, iki nokta bir milyar euro tutarında. Burada üç yüz yirmi üç maç yapmış, iki yüz üçünü kazanmış, kırk dört beraberlik, yetmiş altıda mağlubiyet var. Ee, sadece bir kupa almış. Ee, bu kupaya da bakacağız. Yerel kupa muhtemelen veya Avrupa'da da olabilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Temsilcilere de toplam kırk beş buçuk milyon euro para harcamış Tottenham'ın başında Onur Tamer. Meriç Hoca'ya bakalım. yetmiş yedi oyuncu almış, yüz iki oyuncu satmış. Sattıklarıyla aldıklarını denkleştirdiğimiz zaman kafa kafaya iki nokta yetmiş üç milyar euroluk finansal icraatı var orada. Temsilcilere ödenen toplam ücret seksen üç milyon euro. dört kupa kazanmış.
Şampiyonluğu yok. Yerel kupa olabilir bunlar. Tabii Avrupa'da da kupa olabilir. Bakacağız. üç yüz dört maç oynamış. iki yüz altı kazanmış maç. iki yüz altı maç kazanmış. kırk iki beraberlik. elli altı maçta da mağlubiyet yaşamış. altı yüz gol atıp iki yüz yetmiş yedi gol yemiş. Galibiyet yüzdesi de yüzde altmış yedi. Peki Manchester United. Bertu hocama bakalım. Lige son iki sezonda ağırlığını koyan hocamız. Transferlerine de bakacağız hocam senin. Şöyle genel bakış. otuz dokuz oyuncu almış, altmış beş oyuncu satmış. Bak bu kabul edilebilir. Çok almamış. bir nokta elli beş milyar euro para harcamış. bir milyar euro da para kazanmış. elli iki milyon euro temsilcilere ödeme yapmış. sekiz kupa kazanmış. iki de lig şampiyonluğu var. üç yüz yirmi dört maç, iki yüz sekiz galibiyet, elli dört beraberlik, altmış iki mağlubiyet var. yedi yüz kırk altı gol atıp iki yüz yetmiş sekiz gol yemiş. yüzde altmış dört galibiyet oranı var. Aslında doğru maçları kazanmış Bertu Hoca bence. Transfer geçmişinden on dokuz yirmi en fazla kimlere para harcanmış şunlara göz atalım. Belotti elli iki milyon euro. İyi paraya gelmiş ha. Belotti elli iki bedavaya gelmiş. Mata'yı falan satmış. Biraz burada yüz yirmi milyon euro harcamış. Lyon'dan Memphis Depay, Arrascaeta on dokuz milyon euro. Victor Fischer da gelmiş. sekiz nokta yetmiş beşe Victor Fischer'ı gönderdim. Monaco'ya göndermiş. İkinci sene kimleri almış? doksan beş milyon euro. Kai Havertz yüz yirmi altıya çıkabilirmiş. Çıkmış mı? Me- merak ettim. yüz on altı milyon euro. yüz yirmi altıya da çıkabilir şu an. Halen, e, şartlar oluşmaya, şartlar yerine getirilmeye devam ediyor. Ansu Fati yetmişe, Lautaro Martinez altmış sekiz milyon euro. Bir de oyuncu takası var. Evet, Belotti'yi vermişler yerine. Üstüne altmış sekiz milyon euro para. Uuu. Denis Zekeriya alınmış. Satılan kim, para kazanılan Lindelöf, e, Daniel James, bayağı bir oyuncu gönderilmiş on beş yirmi milyon eurolar arasında. Alınan oyuncular Frenkie de Jong yüz elli dört milyon euroya kadar çıkabilecek bir bedelle anlaşılmış. De Ligt yüz ona gelmiş. Upamecano seksen milyon euro. Thomas Lemar seksen iki. Tagliafico elli altı milyon euroya gelmiş. Paul Pogba yüz milyon euroya gitmiş. doksan yüze ulaşacak. Evet, şu ana kadarki masrafı var. Evet, doğru. Harry Maguire otuz beş, Pereira, Eric Bailly, Fred iyi paralara satmışlar. Ya hele Pereira'yı otuz iki buçuk, otuz iki buçuk değil mi? Evet, otuz iki buçuk milyon euroya iyi vermişler gerçekten. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda neler yapmış? yüz elli milyon euro Mbappe'yi getirmiş kadroya. Onana otuz dört milyon euro, Leonardo yirmi üç milyon euro. Kimler satılmış? seksene Bruno Fernandes, Memphis Depay kırk altı milyon euro, yirmi altıya yirmi bire pardon Tati Chong gitmiş. Kamara altmış milyon euro, seksen beşe kadar yolu varmış. altmış beş milyon euro olmuş Ronaldo Kamara. Güzel oyuncu, seviyorum ben bunu. Kimler gitmiş? Martial kırk dört, yirmi üç Aaron Martin. E, güzel oyuncular da gitmiş yalnız ha. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda neler olmuş? elli milyon euro Yamada, evet regen oyuncu. Satılan oyuncular kimler var? kırk milyon euro Zekeriya, otuz altı Dalot, Scott McTominay ve Francisco var. on üç milyon euroya Galatasaray'a satılmış. Gayet de güzel bir oyuncu.
Biraz e, çekingen oynayan cesaret ve şey, cesaret ve agresiflik düşüktü. E, Manchester United'a baktık. Chelsea'nin transfer hamlelerine bakalım. Transfer geçmişinde Meriç Hoca neler yapmış? Evet, ilk seneki transferlere bakalım. altmış milyon euro Grimaldo, Timo Werner, David Neres, Semedo, Kingsley Coman, Oliver Ntcham, Goretzka, Kovalenko güzel paralar harcamışlar yalnız. Victor Kovalenko. E, gel satılan oyuncular Batshuayi otuz sekiz, Paris Saint-Germain epey oyuncusunu almış, iki tane. Direkt vermişler adamlara altmış beş milyon euro civarı bir para. Marcos Alonso iyi de para kazanmış ama. Peki bir sonraki sezon, yani ikinci sezon neler yapmış? Frank Kessie yirmi altı buçuk milyon euro bedava bir bedel bu arada, onu söyleyeyim yani. Bedavaya almış. Bedavadan biraz pahalı diyelim. Skriniar yetmiş yedi, Erling Haaland yetmiş beş, Leon Bailey yetmiş bir, Ruben Dias altmış, e, serbest kalma maddesi var. Zaten oyunlarda da sürekli olarak Ruben Dias Chelsea'ye gidiyor. Donnarumma otuz sekiz buçuk, Hakim Ziyech kırk iki buçuk milyon euro. E, satılan oyuncular kimler var? Christensen gitmiş altmış beşe. Timo Werner kırk yedi buçuğa gitmiş. altmış ikiye ulaşmış. David Neres, Morata, Loftus-Cheek iyi oyuncu satmış. beş yüz altmış beş milyon euro. yüz on üç milyon euro Jadon Sancho, Owen Wijndal yetmiş yedi, Federico Chiesa yetmiş milyon euro, Ruben Neves de altmış beş milyon euroya satın alınmış. Dele Alli kırk iki buçuk. Satılan oyuncular üç yüz yetmiş iki milyon euro toplam. Pulisic, Ziyech, Kurt Zouma, Emerson, yani kırk milyon eurolar, yirmi milyon eurolar yine havalarda uçuşmuş. dört yüz dört, üç yüz yetmiş iki. Dördüncü sezon üç yüz elli dokuz milyon euro para harcamış. Max Aarons gelmiş yetmiş milyon euro. Nicolo Barella, Aouar, Leroy Sané, Ferro epey para harcamış yalnız ya. Güzel para harcamış. dört yüz yirmi yedi milyon euro da oyuncu satmış. Kimleri satmış? Chiesa gitmiş seksene, Kovacic yetmiş üç, Semedo altmış, Jorginho elli sekiz, Dele Alli elli sekiz, Christopher Ayer kırk iki, Yari sen şey mi? Yok değilmiş. Yari kaç para? yirmi iki buçuğa gitmiş. beşinci sezon Matteo Guendouzi alınmış. yüz on sekiz, yüz yirmi dörde de çıkabilir de çok da mühim değil yani. yüz on sekizmiş hala. Merih doksan iki milyon euro, Miranda doksan, Kola Dominguez elli dokuz milyon euro, Merih Demiral doksan iki milyon euroya transfer edilmiş. Mason Mount gitmiş. Aouar gitmiş. Ruben Dias altmış almıştı, altmış beşe satmış. Grimaldo elli bir, Ferro kırk bir milyon euroya gitmiş. Toplamda dört yüz altı, dört yüz elli altı milyon euro. Oyuncu satışı dört yüz altmış bir milyon euro da oyuncu alışı olmuş. Son sezonda Camavinga'ya yüz kırk sekiz milyon euro para vermişler. Bu paranın değeri yüz yetmiş beşe kadar çıkabilir sözleşmedeki maddelere göre. Arne Maier yüz on dört, Barça'dan Trincao doksan yedi milyon euro, Achraf Hakimi seksen dokuz, Sterling ve Dembele City'den alınmış seksen iki altmış sekiz, yani altı yüz yetmiş üç milyon euro para harcamış. Son sezon artık demiş ki ben bu sene şampiyon olacağım.
altı yüz seksen beş milyon euro da oyuncu satmış. yüz milyon euroya Leon Bailey gitmiş. Kingsley Coman yetmiş beş. Santiago Caceres yetmiş üç. Leroy Sané yetmiş. Yani şuraya baksana altmış milyon eurolar falan, çok büyük paralar dönmüş. Peki son bakmadığımız bir takım kaldı. O da tottenham. Merak ediyorum tottenham neler yaptı transfer sürecinde. Transfer geçmişi diyelim. Onur Hoca parayı kimlerle yemiş, kimlere vermiş parayı, şimdi bunu göreceğiz. İlk sezon çok fazla para harcamamış. yüz elli dokuz milyon euro. Calvin'i almış. Olson Edouard, Ryan Gravenberch gelmiş. yüz elli dokuz milyon euro para harcamış. E, sattığı oyuncu da iki oyuncu otuz iki milyon euro. İkinci sezon neler yapmış? Tonali gelmiş kırk beş kırk sekiz buçuk milyon euro bedeli var. Yani iyi bir paraya gelmiş. Çok düşük bir paraya gelmiş. Maximin gelmiş kırka. Luis Felipe otuz bir, çok iyi para. Morelos yirmi yedi. E, güzel transferler yapmış. yüz seksen beş milyon euro. yüz kırk iki milyon euro da sattığı oyuncular var. Tabii burada şöyle önemli bir durum var. E, Luis Felipe için demeyeceğim ama Alfredo Morelos e, güzel bir golcü ama sanki Premier Lig için e, yani bir tık düşük gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Bizim ligimizin falan içinden geçecek bir adam. Avrupa'da da verim alabiliriz ama sanki böyle boyunun kısalığı falan Premier Lig'de çok tutunamaz gibi. Ligde ne yapmış? on bir maç zaten rotasyonda kullanmış. Yani böyle biraz eksikliği var gibi. İşte soğukkanlılığı falan çok yüksek değil. Konsantrasyon da düşük. Hani o yüzden Premier Lig'de çok böyle iş görmeyebilir. Sattığı oyuncular Sissoko son gitmiş on sekiz yetmiş bir bedavaya vermiş sonu. O şimdi <laughs> asker canı neler ister. Üçüncü sezonda neler yapmış? üç yüz yetmiş dört milyon euro para harcamış. Paul Pogba gelmiş yüz milyon euroya ulaşmış bu bedel. Lukaku, Ben Chilwell güzel transfer. Naci Ünüvar Anderlecht'ten Marco Kana gelmiş otuz iki milyon euroya genç e, stoper ve ön libero. Kimler satılmış? iki yüz otuz iki milyon euro para kazanmış. Olson Edouard, Dele Alli ve Alfredo Morelos da en fazla para kazanılan üç oyuncu. Dördüncü sezona geldik. Dördüncü sezonda altı yüz doksan yedi milyon euro para harcamış. Yani ne kadar kazandıysa o kadar harcamış. Böyle de bir olayı var. Vinicius Junior yüz yirmi. Eder Militao yüz elli milyon euroya ulaşabilecek bir bedel var. Şimdilik yüz on milyon euro kesin. Dybala gelmiş yüz milyon euro. üç oyuncuya zaten e, üç yüz elli milyon euro gitmiş. üç yüz otuz milyon euro pardon. Orsolini gelmiş altmış üçe. Yani altmış üç düşük geldi gözüme birdenbire. Hani yüzlerden falan gezerken altmış üç düşük geldi. Harry Kane almış. Harry Kane'i satmış doksan üçe seksene Lukaku'yu. Malcolm elli dört, Cristian Romero da elli milyon euroya Schalke'nin yolunu tutmuş. Preston kırk milyon euroya Ryan Sessegnon'u almış Skybet Championship'te.
Evet, burada Premier Lig'e çıkmışlar. E, iki bin yirmi iki bin yirmi birde. Ama bu transferle bir alakası yok. Sanırım e, yok. Aslında çıktıkları sezon düşmüşler ya. Orada bir para alıyorlar. Buraya gömelim demiş olabilirler belki. Öyle bir ya da akıl tutulması yaşadılar. Şimdi kaçıncı sezon? beşinci sezondayız. üç yüz kırk sekiz milyon euro, üç yüz otuz, yani hep kafa kafaya aslına bakarsınız. Çok öyle fark açılmamış Tottenham'da. Sigurdsson, ne bu Sigurdsson? Arnor Sigurdsson. Sigurdsson. Evet, doğru söyledim sanırım. yetmiş üç milyon euro. Grim elli altı milyon euro. Bryan Gil kırk beş buçuk milyon euroya kadroya katılmış. Ben Chilwell yetmiş bir. Orsolini altmış beş. Bryan Gil elli milyon euroya satılmış. Toplamda e, yani üç yüz otuz dokuz, üç yüz kırk sekiz, dokuz milyon euro bir içeride. Peki şöyle yüz otuz yedi milyon euro Kevin, doksan iki milyon euro Florentino Luis ve Anthony Griezmann otuz beş buçuk milyon euroya altıncı sezon kadroya katılmış. Kimler satılmış? Arnor Sigurdsson yetmiş milyon euroya çıkacak bir bedel varmış. Şu ana kadar altmış beş. İhat Taren Muhammed Muhammed İhat Taren altmış milyon euro. Gianluca Mancini altmış milyon euroya Real Madrid'de satılmış ve üç yüz dokuz milyon euro para kazanmışlar. Oyuncu satışından üç yüz yirmi bir milyon euro da oyuncuya para harcamışlar. E, en iyi on birlere göz atmak istiyorum. Tottenham'da kim var? Lucas Sanchez, Felipe Frimpong var. Bu tabi Davinson Sanchez ve Audero. Kalede bu mudur yani? Emil Audero mu var kalede? Halen kalede duruyormuş Audero. on beş milyon euroya gelmiş. Tonali, Gravenberch, Pogba, Stengs, Dybala ve Naci Ünü var. En iyi on birde ismini yazdırmış. Chelsea'nin en iyi on birine bakıyoruz. Kalede Donnarumma, sol bek Grimaldo, sağ bek James, stoperler Ruben Dias ve Skriniar. Orta sahada Ruben Neves, Kovacic ve Mason Mount. Forvet hattı Leroy Sané, Kingsley Coman ve Erling Haaland'dan oluşuyor. Erling Haaland doksan beş maçta, pardon yüz altmış maçta doksan beş gol atmış. Yani adam e, bu listede ben de varım demiş. E, son olarak Manchester United'ın en iyi on birine bakalım. Bu altı sezonluk süreçte. Daha doğrusu beş buçuk sezon. De Gea, Tagliafico ve Van Bissaka bek oyuncuları, Dayot Upamecano, De Ligt stoper tandemi, Lemar Fati kanatlar, Frenkie de Jong, Kai Havertz orta saha, Greenwood ve Lautaro Martinez forvet oyuncuları. Burada e, Mason Greenwood yüz seksen dokuz maçta yüz on beş gol atmış. Lautaro Martinez yüz altmış dört maçta seksen dört gol. Burada bir yüz gollü Rashford var. Ee, yani Ansu Fati otuz üç gol. Ansu Fati de fena değil.
Manchester United iki lig şampiyonluğu vardı ama bunun haricinde yaptığı, başardığı kupalar var mı hocanın? Buna göz atalım maşallah. Doldurmuş kupaları. İki lig şampiyonluğu, sekizde kupa şampiyonluğu var. Karabağ Cup var. iki kere Karabağ Cup. UEFA Avrupa Ligi bir kez UEFA Avrupa Ligi var. UEFA Süper Kupası, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var. Bir kere. Bu çok önemli. Premier Lig şampiyonluğu, Karabağ Cup söylemiştik. iki Premier Lig var. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni de iki kere kazanmıştı. İngiltere Süper Kupası var ve UEFA Süper Kupa şampiyonluğunda müzesine götürmüş. Toplamda on kupa kazanmış. Manchester United'ın başında Bertu Hoca. Bertu Hoca, seni tebrik ediyorum. Gayet başarılı dönemler geçirmişsin. Peki Chelsea'de Meriç hocamız neler yapmış? Buna göz atalım. dört kupa şampiyonluğu var. Ee, UEFA Avrupa Ligi iki tane, bir Avrupa Süper Kupası, bir de Karabağ Cup müzesine götürmüş. Onur Hoca Tottenham'la neler yapmış? Buna göz atalım. Kaç kupa kazanmış? Bir kupa şampiyonluğu var. UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış iki bin yirmi üç yılında, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda UEFA Avrupa Ligi'ni müzesine götürmüş. Meriç hocamın save ile alakalı eklemek istediği bazı şeyler vardı. Şimdi bunları okuyacağım. Manu olan arkadaş gençleri alıyordu. Ben sen Manu'sun para saç dedim. Mbappe, De Ligt, De Jong falan alınca İbre döndü. Tottenham olan arkadaş gençlere yatırım yaptı genel olarak. Ben de yıldız aldım ama hep dönemeç maçlarda puan verdim. İkisine karşı aramızdaki maçlarda üstünüm ama şampiyonluk bir türlü gelmedi. Yani kendi aralarında oynanan maçlarda Chelsea üstün ama şampiyonluk gelmedi. Haaland çok atıyor ama kritik maçlarda beni hep üzdü demiş. Greenwood Ballon d'Or aldı. Tottenham'da kırk milyona gelen Tonali müthiş yıldız oldu. Pogba'yı bir arkadaş diğerine yüz milyon euroya sattı. E, Wolves yani Wolverhampton bize çok dert açtı. Arsenal deplasmanları derbi olduğu için Tottenham ve bana hep bela oldu. doksan ve doksan artı ikide yiyip iki iki berabere kaldığım Arsenal maçı var. İbretlik demiş. Bu şekilde aklıma gelirse yazarım ya da sormak istediğim varsa yanıtlarım demiş. Çok teşekkür ediyorum Meriç Hocam. Gönderdiğin save için de teşekkürlerimi sunuyorum sana. Bir kariyer hikayeleri videosunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.